İşletme hakkı yirmi beş yıllığına devredilen tank paleti fabrikamızın durumu ve faaliyetlerinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Fabrikanın veya arsasının satışı asla söz konusu değildir. Fikri ve sınai mülkiyet hakları dahil olmak üzere fabrikaya ait tüm varlıklar devlet mülkiyetindedir. Fabrikanın idamesine ve üretime yönelik tüm faaliyetler Milli Savunma Bakanlığı denetiminde ve kontrolünde icra edilmektedir. İşletme hakkı devri süresince fabrikada personel mağdur edilmemiş ve talepleri doğrultusunda bakanlığımız şirketi ASFAT bünyesine almışlardır. Yapılan işlemlerin tamamı anayasa ve kanunlara uygun olarak gerçekleştirilmiş, işletme devri hakkında Danıştay'a açılan dört dava reddedilerek yapılan işlemin yasalara uygunluğu teyit edilmiştir. Fabrikada önceden olduğu gibi imalat, bakım, onarım ve yenileştirme işlemlerine aynen devam edilmektedir. Bu dönemde fabrikada altı adet fırtına obüsü ve bir adet Altay Tankı prototipi B M C Savunma Anonim Şirketi tarafından üretilmiştir.